Sevgili seyirciler, vilayeti Antalya'da
Derken insanlıktan nasibini almamış bir hırsız o kargaşada raftan vitamin hapı çaldı.
Türkiye Sesver nokta com'da da fena
Şu terbiyesize bak ya.
Ya böyle bir şey yok. Yani nereden çıkartıyorsunuz bunu?
Sana ne ya?
Bir akla evvel çıkacak, başıma bir şey geleceğinden korkuyorum.
Sen korkaksın, korkak.
Tek endişem o.
Ben senin. He.
Ayıptır ya.
Fark var. Seninle arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda dediler. Bu kız neymiş? Dedim felaket felaket. Ama yine gönlüne eğlen.
Sen elinize sağlık. Benim
Denize
vurmuş bana ne?
Gün doğmuş.
Çiçek açmış.
Sen var.
olsan Emeği geçen reisi tebrik ediyorum.
Sen var. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.